Hakan, bunu daha önce de konuştuk. Yapabileceğim bir şey yok.
Metin abi bak, o kız eldivenle dokunmadı kalbimize. İzi kaldı be. Tamam, kabul ediyorum. Belki doğru cevap değiliz. Ama gidiş yolundan puan ver bari abi ya.
Manzara ortada Hakan. Ben ne yapabilirim ki?
Metin abi, kalbimizin kapağı elinde bak, tekrar deneyin yazıyor. Sen kalbimizin masa örtüsünü balkondan aşağı silkeliyorsun. Abi, Ece var içimizde. Düşerse maazallah siz de kaldıramazsınız bak. Ya Metin abi rica ediyorum. Son bir kez gör herkesi ya. Benim için az mı elini öptüm? Ha? Az mı destek attın bana? Son bir kez be abi. Ha?